Herkes dışarı çıksın.
Bu abisi yüzünden bizimle uğraşan avukat değil mi? Ne işi var bunun poliste?
Evet Nihat Bey. Ömer Ziya Baş. Mevzu sandığımızdan çok daha derin. Bu polis Levent Baş da Ömer Ziya'nın yeğeni.
Abisinin oğlu mu?
Evet. Ömer Ziya aynı zamanda Emir'in eski patronu.
Ha. Evet. Cenazeden hatırlıyorum. Bu adam kim?
Başsavcı Adnan Bey.
Başsavcı mı?
O da Emir'in yeni patronu.
Emir'in yeni patronu. Emir'in ne alakası var bu adamlarla?
Beraber hareket ediyorlar. Başsavcı Emir'i yanına almak için nüfuzunu kullanmış. Emir'e çok önem veriyor.
Efendim, Derya Hanım geldi.
Aman. Tamam. Al bunları. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Neyin var senin? Yine bir şey mi oldu?
Artık yavaş yavaş yolun sonuna geliyoruz. Etrafındaki çemberi her gün biraz daha daraltıyorlar. Hissediyorum. Ben böyle çok adamı ağır ağır pişirdim. O yüzden bu işin nasıl olduğunu, sonunu da çok iyi biliyorum.
Gidelim buradan Nihat. Bizim mutlu olmak için bu şaşaya, bu güce ihtiyacımız yok ki. Bırakalım her şeyi arkada. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere gidelim.
Bu adamlardan gidecek bir yer yok. Nereye gidersek gidelim mutlaka bizi bulurlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.